Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kazanan futbol oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne yapalım? Lig yapalım arkadaşlar. Ben bu sefer ne yapalım acaba? Neyse arkadaşlar. Ülke yapalım arkadaşlar. Türkiye Fransa mı? Hayır, bir dakika. Değil. Tamam, bir dakika arkadaşlar ben. Evet, Türkiye Fransa abicim. Tamam, böyle. Evet arkadaşlar, maç başlasın. Fransa'da Mbappe var mı? Evet, Mbappe var. Benzema var mı? Samuel var. Benzema yok arkadaşlar. Benzema'yı göremedim. Emre. Ve hayır arkadaşlar, atamadık. Volkan Demirel var. Arkadaşlar kalede. Ve evet, Fransa. Haydi bakalım. Arkadaşlar inşallah yeneriz. Atamadım ya. Evet arkadaşlar. Nihat. Ya hadi be, hızlı çek abicim sen de ya. Hızlı çek. Hızlı çek. Hadi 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 hadi. Yapamadım. Çek işte, çek işte. Heh, penaltı arkadaşlar. Hadi bakalım. Gol arkadaşlar. 1-0. 1-0 arkadaşlar. Ne oldu? Ha, birinci yarı bitti. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıda.
Boşluğa attık arkadaşlar. Korner. Hadi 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 hadi. Evet. Atamadık arkadaşlar. Az kaldı. Presle alamadı. Hadi pres aldık. Aldık. Aldık, garanti aldık. Ya ben oh evet arkadaşlar, kaleci attım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ben böyle attım, kaleci kurtarırken kendi kalesine attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık topu. Taç. Evet arkadaşlar, maç bitti. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.